Selamlar. Bugün sizlere FiveM'de Car Graphic nasıl kurulur onu göstereceğim. Şimdi ilk olarak Discord adresimden bu dosyayı indirin. FiveM'e gelin, sağ tık yapın, dosya konumunu aç deyin. Fivem nokta application data'ya girin. Buradan Citizen'i açın. Bunu burada bekletin. İndirdiğimiz dosyayı açın. Burada iki tane dosya var. Common ve Platform diye. Bunu direkt bunun içine atın. Hedefteki dosyaları değiştir deyin. Kurulumumuz bu kadar. Ben şimdi size oyundaki görüntüleri göstereyim.